Latin kökenli ve queer sanat icra eden biri olarak Whitney Bienalinde boy gösteriyor olmak gerçekten çok ilginç. Aslında çalışmalarımı Amerikan Sanat Müzesi'nde sergiliyorum ve Meksika kökenliyim ama yani bugün bunun ne anlamı var? Yarın için ne anlamı olacak? Bilmiyorum. Hız kesmemek için şu sıralar çok fazla tekno müzik dinliyorum. İşimde asla mükemmelliyetçi olmaya çalışmıyorum. Hep vitray yapmak istemişimdir ama ne yalan söyleyeyim, biraz ağır bir iş bu. Müzik sayesinde biraz hafifliyor neyse ki, dilediğim gibi çalışabiliyorum. Bazen arkadaşlarım uğruyor, biraz kafa dağıtıyoruz. Başımda dikilip bir tomar kağıdı kesmemi izliyorlar. Michoacán eyaletinin Morelia şehrinde büyüdüm. Meksika'da büyümek gerçekten büyülü bir süreçti çünkü orada birçok kutlama şekli gördüm. Daha küçücük bir çocukken ölümü deneyimledim. Çalışmalarımın konusu da bu zaten. Mutluluğu ve hüznü tüm yönleriyle tek bir yerde görmek bir bakıma benim çalışmalarım. Renk hayatımın o kadar yerleşik bir parçasıydı ki her zaman her şeyi olabilecek en canlı renkleriyle gördüm. Bana göre bunun en ilginç yanı, en basit şeyden bile bir şeyler yapıp onu farklı bir gerçekliğe dönüştürebilmek. Ortaya nasıl bir şey çıkacağını bilmemek çok heyecan verici. Çünkü sadece yaptığım şeyi sergileyeceğim ve ne işe yaradığını göreceğim anı düşünüyorum. Hepsi bu. Vay canına. <laughs> Hey! Merhaba çocuklar. Nasıl gidiyor? Aman tanrım, bu çılgınca. <laughs> Gerçekten de duvara aksediyor. Aman tanrım, çok havalı. <laughs> Ah, çok havalı. Pekala, şunları taşımaya başlayalım mı artık? Peki, güzel. Yani e, şey, turuncu olanı e, düşünüyorum aslında. Annem zaten yaklaşık iki aydır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordu.
Bir gün teyzem bizi okuldan almaya geldi ve "Amerika'ya gidiyorsun, hadi" dedi, "düş önüme." Yanımıza bir çanta bile almadan uçağa bindik. Bu kadının tam buraya gelmesi gerekiyor. Yani biraz şöyle, şöyle olması gerek bence. Evet. Yani keşke biraz daha canlı görünseydi. Çünkü eller böyle yukarıdayken çok gerçekçi duruyor ama tabii başka türlü de olabilir sanki. Yanıma hiçbir eşyamı almadığımı bilerek uçağa bindiğim o gün aklımdan bir sürü şey geçti. Bir sürü şey. Açıkçası korkmuştum çünkü dokuz yaşındaydım ve İngilizce bilmiyordum. Ama hayatta kalabileceğimi biliyordum. Hayatın karşıma çıkaracağı bir sonraki şeye güvenmem gerektiğini de. Ama ziyaretçi buraya, buraya kadar gelebilir mi? Yasa dışı mı bu yani? Anlatıyı tüm bu figürler ve sembollerle oluşturmak, deneyimlerimden çıkardığım dersleri birer görsele dönüştürebilmek şu anda benim için gerçekten çok önemli bir şey. Vitray duvardaki ilk panel hasta birine ait. Kötüden iyiye dönüşmek için düşünce yapısına meydan okuyor yahut yardım istiyor diyebiliriz. Ve bu durum kendiyle ettiği bir kavga haline alıyor. Yenilgi gerçekten çok önemli. Devam edebilmek için biraz mücadele olması gerekiyor. Bence sinek yaşamın merkezinde. Sürekli izliyor, bir sır gibi. Nihayetinde ortaya yaşamı kutsayan bir şey çıksın istiyorum. otuz üç yaşındayım, evet, evet. Öldüğünde babam da otuz üç yaşındaymış. Bense o zamanlar iki yaşındaymışım. Ama şimdi bana her zamankinden daha yakın olduğunu hissediyorum. Bana hayata tutunma gücü veren şey sanırım onun hatırası. Daha çok bir lütuf, bir lütuf gibi hissediyorum. Babamın, dedemin ve büyük annemin ve tabii benim, hepimizin ruhundan biraz var tüm bu çalışmaların içinde. Annemin beni bu ülkeye getirme cesaretinin de bir kutsaması bu aynı zamanda.
Bunu kendi ve diğer üç çocuğu için yapmak zorunda kalmıştı. Oldum olası Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm ulusların ülkesi olduğuna inandım ve galiba artık bunun tam da öyle olmadığını anlamaya başlıyorum. Duvar vitrayı işte bu deneyimden, bu yolculuktan bahsediyor. Çalışmalarımda daha iyi bir yarın düşüncesine hatırı sayılır bir vurgu yapabildiğim için gerçekten mutluyum. Sergiye çok farklı kesimlerden sanatçıların katılıyor olması gerçekten çok önemli. Umuyorum ki insanlara iki bin on yedide olduğumuzu hatırlatır. Zamanda geri değil, ileri gitmek istiyoruz çünkü.